Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Türkiye'deki toplantıya katılmayacağız. Değerli izleyenler, Taliban İstanbul'da on altı Nisan'da başlaması beklenen barış görüşmelerine katılmayacağını, ancak ilerleyen tarihlerdeki görüşmelere katılabileceklerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Donald Trump döneminde masaya oturan, bazı konularda anlaşan Afgan hükümeti ve Taliban, geçtiğimiz günlerde Rusya'nın başkenti Moskova'da bir araya gelmişti. Görüşmelere Türkiye'yi temsilen Moskova Büyükelçisi Mehmet Samsar katılmıştı. Ancak Taliban, görüşmelerin devamı için Amerikan askerlerinin Afganistan'dan çekilme şartını yinelemişti. Bu temasların ikinci ayağı ise İstanbul'da yapılacak. Resmi olarak açıklanmasa bile görüşmelerin on altı Nisan'da başlaması öngörülüyor. on gün sürmesi beklenen görüşmeler hakkında açıklama yapan Taliban sözcüsü Muhammed Naim, on altı Nisan'da Türkiye'deki konferansa katılamayız ve bunu Türkiye'ye ilettik dedi. Sözcü, İstanbul'daki müzakerelere neden katılmadıklarına ise açıklık getirmedi. İngiliz haber ajansı Reuters'e konuşan Naim, ilerleyen tarihlerdeki olası görüşmelere katılmayı reddetmedi ve bu konuyu aramızda tartışıyoruz dedi.